Artık kışın, bütün kış böyle yapacağız sonra. Tamam mı? Sabah balığa,
Kuş mu?
<laughs> Akşam yüzmeye.
Kar yağsa bile mi?
akşam.
Günaydın. Bugün geç kaldık. Karar da veremedik ama Rumeli Hisarı'na gidiyoruz. Saat yedi buçuk. Geç kaldık derken çok uykusuzduk. Uyuyalım dedik. Sarayburnu'na gideriz. Veya Fenerbahçe meralarına çıkarız dedik. Sonra ben sabah kameralara baktım İstanbul'u seyretten. Rumeli Hisarı çakılı. Dayanamadık, gidiyoruz. Yemlerimiz hazır. Hazırlıkları yolda yapacağız. Bir saat yolumuz sürer. Bu Fenerbahçe'den Rumeli Hisarı'na sekiz mil yol var. İşte sekizde ortalama çıksak ki boğaz akıntısı da olacak. İşte bir saatte gitmiş oluruz Mera'ya. Ya şu heyecan var ya. Hiçbir şey de yok ya. <laughs> Yemin ederim. Hadi gençler hadi.
Hadi.
Kaçıyor lüfer.
Gel oğlum gel ya, satılık.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Poyraz camları aç. Bas bakalım tuşa.
Yolda giderken vakitten kazanırız kardeşim. Nasıl koy verme?
Şey ya ver Murat'ı direkt çıkalım tamam. Kaçıyor balık. Evet. Bu da tamam. Jet hızıyla bir çıkış. Kanka ittirme çok. Haydi bismillah. Ya böyle bir heyecan yok ya. Vallahi billahi. Bunu yaşayan bilir. Şimdi bir saatlik yolumuz var. Artık kısmetimize geç kaldık. Tamam geç kaldık ama çok da oraya Rumeli Merası'na gidip saat on buçuk on birde çok balık tuttuğumuz oldu. Onun için şimdi kendimizi öyle geç kaldığa kitlemeyelim. Yolda kahvaltımızı da yaparız. Hasan börek aldı.
Ya oğlum kahve yok mu? Yaparım ben ondan ya. Sen yapıştır ya.
Var.
Arabanın motoru geliyor. Hadi gidelim.
Ben
Ya yapma, yapma.
Hadi ben biraz geyik yapayım. Hasan bana öyle diyor ama geyik yapıyorsun. Çok güzel hava bu arada. Şu an Kadıköy Mendireği'nin oradayız. Dağınık bir şekilde görüyorum balıkçı teknelerini. Sarayburnu'nun orada beş altı tekne var ama Rumeli Hisarı'nı kameradan gördüğüm kadarıyla çok tekne vardı. Saat de bu arada kaç? Saat sekiz filan. Yani bugün geç kaldık açıkçası. Allah. Rumeli Merası bize uzak bir mera tabii. Onun için vakitli çıkmak gerekiyor. Şimdi dediğim gibi bir saatlik bir yolumuz var oraya. Ama olsun, uzun zamandır da gitmiyorduk oraya. Hem bir sezon açılışı olmuş olur. Bir de Boğaz hakikaten başka. Çok güzel. Yapacağım. Bir takımım zaten hazır. Hazır vakit varken yedek de yapacağım. Bir de birazcık beden uzatacağım. Bu zaten takımlarım. Şu üçlü T sistemi için. Bir sinema açıyorum ana bedeni. Hem de denize saldım. Gamını almış oluyorum böylece. Hem de hiç teknede karışmadan açmış olacağım. Tekrar takıma saracağım. Tamamız. Geldik. Mera dolu. Oho! Ne güzel. Herkes burada. Hadi bakalım. Evet, su çok akmıyor gibi. İskeleye dikkat Hasan. En başa tırmanacağız. Bakacağız. Messi ile Ronaldo burada mı acaba? Haso. Hadi iniyoruz.
Haso payın var mı? Bir, bir çit ileri vermek için.
Ne payı? Yanlayayım mı tam?
Ya yem yüzsün diye yani. Biraz ileriye vermen lazım.
Dur şöyle, şöyle yapalım.
Ya bir tık ileri ya bir tık. Tamam yeter. Neyse indirdim ben aşağı. Ben sana aldıracağım o balığı.
Bir şey var mı?
Yok ben anlayamadım. Biraz daha içeri sokacağım bizi. Tutturacağım sana bu balığı.
O da bu kadar.
Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Gel. Gel, gel bakayım, gel kuzu gel. Ah kaçtı.
Olsun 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 güzel. Güzel. Olsun. Hadi Haso. Ve direkten dönüyor bir tane. Olsun olsun, moralleri bozmak yok. Direkten dönüyor. Kovaya koymadan benim demiyoruz o zaman. Güzel bir aksiyon başladı. Yer de sakin. Öteki taraf çok karambol ya. Ama ben ne dedim?
Emin misin?
Hasan'a aldıracağım balığı dedim. İğneyle beraber gitmiş balık. Şimdi fark ettik. Hay Allah. Fır döndü kırmış. Yani artık bundan bir şey olmaz. Bu benim kullandığım fır döndüler. Kısmet. Buradan kırmış.
Rahat oynasın diye yine orayı bol yapıyor değil mi?
Tüh.
O da bu sefer kancadan kurtuluyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Abi tutarız ya.
Fena değildi de boyu.
Değil.
Ben yemi hazırlayıp veriyorum Hasan'a.
Oğlum sen ben.
Hayır kanka tamam. Vakit kaybetmemek için.
Şey yap istersen, onun gibi on tane hazırla kanka, tutar tutmaz değiştirelim hemen.
Hadi bakalım bugün bir, bir şeyler var ya bugün. Hadi yem getireyim. Emre yem getir. Emre dümen tut. Başladık yine aynı hikaye. Emre olta takım değiştir.
Baba gidiyor muyum?
Yok, buraya oturma, ıslak şuraya otur. Kanka dön, tırmanmaya başla.
Bu tur tutturuyorum ya sana balığı kesin. İnebilirsin. Aha bak aldı abi. Yan, yan tekne aldı. Haso direkt dalıyor sürünün içine. Sürüye girdi girdi girdi.
Aa, olta kopacak.
<laughs> Hadi benim aslanım. Hasan bu sefer kaçırsan peşinden seni de yollarım ha. <laughs> Çok güzel. Of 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 of.
Yeni balığımız.
Evet, Evet, Hasan balığını aldı. Çok da güzel bir tane aldı. Şimdi sıra bende. Ama ne dedim? Ne dedim?
Evet, geliyordu.
Aldıracağım dedim bu balığı ona bu turda.
Ve tam söyledim, tak diye yükten çektim. kırk dokuz metreden yukarı doğru çıkıyoruz şimdi. Bak, burası kırk dokuz da.
Emre abi çekiyorum.
Tamam canım. Kanka biraz sürat kes, trolling'i bas. Heh. Ara ara gaz bile kesebilirsin kanka. Bir enteresan çünkü burası. Geri de akıyorsun. O kadar bol ki aksiyon. Bir yem kestirdik. Sonar görüntüsü geldi.
on iki on Polat çıkarmıyorsun sakın oradan oradan, tamam mı?
Aslansın sen aslan.
Kanka sudan son dakikaya kadar çıkarma.
Nasıl yapıştın geliyorsun. Nasıl yapıştın geliyorsun.
Son anda.
Kendi indi. Kendi indi. <laughs>
Son anda. Ya abi balık suyun orta getir de balığı tutalım lan.
Yine kırdı.
Niye kırdı oğlum ya? Kırmadı, çıkardı. Son anda ha Emre.
Koy. Suya koy.
Evet Hasan.
Son anda.
Vallahi son anda.
Aynı sabahki oyun aynısı.
Haydi şampiyon. Ay kanka buraya kadar attım misine yavaş. <laughs>
Dibe indir dedin ya, dibe indirdim geldi.
Hasan vallahi peşinden yollarım dük kaçırsan balığı. Oh. <laughs> Yapış yapış yapış. Dur. Hasan bir dakika. Yapıştı yine bir tane daha kuzucuk. Sonarda gördük yine yapıştı. Evet evet. Dönünce tak yemi. Çünkü hemen yumuşamıyor, düzgün girmiyor. Ben iğne...
Hayvanın ağzı soğumasın.
Yok, e, iğneye düzgün girmiyor. Canlı canlı.
Kaçma oğlum. Geldi.
Aslan.
Yer neresi?
Yer burası. Çok güzel yaptı buraya.
Koy.
Çok iyi Hasan. Çok iyi. Çok iyi.
Yakalayın.
Oh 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 oh.
Geldi mi?
Helal. Helal. Oh, çok güzel ya. Helal olsun. Çok güzel bir av günü oluyor. Hava da bayağı lodosa döndü. Yani sert bir lodos, orta sert bir lodos esiyor şu an.
Olay şeye döndü. Hasan indir çek.
Görüntü aldım yine. Açtım bu sefer telefondan kamerayı. Canlı canlı ya. Görüntü aldık. Hasan dedim birazcık indir. Pat bir daha yapıştı. Yo, on dört metre. Oo, oo, dolu. Dolu.
Bir boşa taksana. Boşa tak abi.
Bak grup olarak yatıyor zaten.
Tamam.
Tam üstüne geçiyoruz. Oy oy diyor.
Oğlum tekneyi mi attık lan biz? Ne kadar ağır.
Yok, takacak kimse yok Hasan.
Ta kimse de yok. Elim kesiliyor. Allah'ım bugünleri de bize bir gösterecek.
Hasan. Yüzüyor. Yüzüyor canavar. Of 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 of. Ne yüzüyor Hasan? Hasan çok oyaladın.
Oh parmağım.
Hasan. Hasan bu ne?
Oh parmağım koptu.
Hasan bu ne? Bu ne oğlum?
Bu ne abi?
Lan abi olta molta tekne.
Aa orta molta Kanka şu şuraya gidiyoruz. Şuraya baksana bir.
Baba bu ne gör?
Bu ne abi?
Baba bu ne gör?
Bu ne bu kofana mı lan?
Abi bu garip bir şey ya.
Abi baksana şöyle kolumu koyuyorum. Bak.
Bu ne oğlum? Dur bir dakika Hasan dur.
Yüz.
Çok iyi ya Hasan.
Abi bu başka bir şey ama ya.
Çok iyi ya.
Ya dedim ki bir yere...
Çok iyi ya.
Yok şey dedim ya, bir yere mi taktık dedim ya.
Dur bir sakinleyelim abi. Dur bir sakinleyelim.
Çok fenaydı ama ya.
Bu çok fenaydı ya.
Ay,
Sen düşme oğlum. Sen otur
Bu
ağzındaki ne bu arada?
oğlum.
çok iyi ya. Çok iyi yani.
Bu çok fenaydı ya.
Bu tekne rekorudur abi. Yani belki babamın da tuttuğu vardı bir tane. Belki o da olabilir.
Ama bu... Buna elini falan sokma ha. <laughs> Pense getir elini.
Bunu veterinere götürmek lazım yani.
Ağzındaki ne?
Buna pense lazım. Aman dikkat et. Ben yakayı aldım.
Ah.
Aa, Hasan ne geldi?
Ne?
Başka olta da geldi. Bu hayvan başka oltayla yaşamış.
Oltaya takılmış. Evet, başka oltayla yaşamış ve büyümüş.
Baksanıza.
Ağzına başka olta da mı vardı?
Başka ve yemli olta var ağzında. Ulan sen ne açsın oğlum. Onu da yiyorsun, bunu da ağzında başka varken bir tane daha yiyorsun.
Abi bu son noktaydı ama ya. Vay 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 vay.
Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Hadi o zaman devam mı?
Devam.
Harbiden ya.
Tekneye alsak mı almasak mı karar veremedik hayvanı. <laughs>
Kanka kaç metre?
Vay be.
yirmi beş mi?
yirmi beş.
Altıncıyı tuttuk sayalım bence.
Vallahi iki porsiyonluk poyraz bu.
on iki porsiyonluk, evet.
Evet.
Ne av oluyor be.
Evet, dipteyim kanka.
Ne av oluyor be.
Dibim. Dibim böyle on beş yirmi santim üstündeyim.
Hele şu son gelen ölmeyi unutmuş ya.
Abi. Ağzında iğneyle büyümüş ya.
Ölmeyi unutmuş ya.
İğne, iğne çürümüş ağzında.
Ha, ya hayır ya da yeni gibi o, onda da yem var.
bir metre, iki metre yukarıda. on beş metre, on altı metre. Tam onun üzerine doğru gidiyorum. Gördün mü?
Gördüm gördüm kanka.
Ya aldın mı?
Bu ne lan? Oha, istavrite bak.
Aa!
Yuh. Bu da ölmeyi unutan istavritlerden. <laughs>
İstavrit zarganaya atlıyor.
Sana ne oldu oğlum ya? Gö- Bu kadar mı gözün döndü senin? Lüfer gibi istavrit.
Lüfer gibi istavrit.
Küçücük.
<laughs> Sana yem ver kanka.
Küçücük ya.
<laughs> Olsun ya, güzeldi yani.
Onu
Siyonu çok bol bugün valla.
şu an akıntı olmaz yine değil mi? Olmaz, evet.
Yok ters zaten hava Aso. Ben hazırım.
Tamam.
Bayağı.
Harbiden mi?
Evet. Ya aldım da böyle... Yok aldım.
Tamam, süper, al. Al, ben şunlardan tutarım. Burada var mı?
Oğlum sen manyak mısın ya? Allah Allah.
Ne oldu?
Lüfer gibi istavrit ya. İstavrit ha bu.
Yine mi istavrit?
Evet. Yürü istavritin boyuna bakın ya. Hava iyice sertledi Lodos'a. Bizim bu e, tam Rumeli Kalesi'nde yaptığımız sistemin tersine dönmüş halini yapacağız şimdi biz. Kuzeyden güneye değil, güneyden kuzeye akacağız. Tanker delirdi, delirdi. Çıkın önümden.
Emre baksana şuraya birine.
kırk beş santim.
Kaç?
kırk beş santim. Ya dedik, saat mi geç? Hava mı lodos? Hiçbirine bakmadı. Çok güzel bir av günü oldu. Çok keyifli bir gün oldu bizim için. Umarım video da sizin için keyifli olmuştur. Selamlar hepinize.